Buradan geliyorum arkadaşlar. Sizlere bir fişek atayım dedim. Fişeği de çok seviyorsunuz. Bu üstteki sandık ne bilmiyorum ama şuradan bir tane fişek ve sekiz x alayım dedim. Geliyorum. Şöyle tüm izleyicilerim için pat diye attım arkadaşlar. Ee, gelsin bakayım drop'umuz. Kafamdaki niye geldi bilmiyorum ama şöyle ben bir fişeğime bakıyorum. Aha tamam. Çok güzel. Ee, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar bir gidelim bakalım bakayım bana buradan neyi versin? Lan oğlum ne yapıyorsun sen? Lan oğlum oğlum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak yeni bir P U B G videosuyla karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir inişimiz yapalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Tamam, çok güzel. Oo, vektör ver ver ver. Hepsini ver arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Vallahi arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? İnşallah gününüz güzel geçiyordur. Ee, şuradan hızlıca iki x falan filan her şeyi alalım arkadaşlar. Abo ben niye aşağı atladım? Adamlar geliyor. Bir dakika, burada birim var. Lan bu ne? Lan kral sen nereden geldin? Tamam, çok güzel. Aldım bunu da arkadaşlar. Ee, şuradan dışarı çıkacağım çünkü önümde biri çıkacak. Bu arkadaşımızdan bahsediyordum. Tamam, çok güzel. Bunu da aldık arkadaşlar. İki kill'leyiz. Çok mükemmel devam ediyoruz. Ee, sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir konuşamadım ama gelecek adam. Tamam, çok güzel. Şunu da şöyle çektim. Vallahi arkadaşlar sizlerin desteğiyle büyüyoruz. Vallahi e, sizler için video çekip her gün saat on ikide veya saat onda atmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar arkadaşlar. Dur dur dur. Bunu alacağım ama. Şu an aha geldi. Aha. Oğlum yukarıda kalsaydın ya. Tamam, çok güzel. Aldım bunu da. Şimdi arkadaşlar buradan direkt ben e, biz ona geçtim o zaman. Çok güzel. E, şimdi arkadaşlar şöyle hızlıca devam edelim. Adamları falan bulmaya çalışacağım. Oğlum Red Zone, Red Zone'a yine ölmeyelim ya şimdi. Dışarı falan çıkmayacağım. Şuraya bir tane molotof attım. Bir dakika. Aslında bunu nereden görürüm söyleyeyim mi? Böyle göremem, oynayacağım onu. Eleman aşağıda da. Aha. Karşı odada. Hocam ben bunu oynarım. Bayağı yedi. Bayağı yedi. Gel buraya. Kaçışın yok benden.
Bak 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 sen şu elemana. Çok güzel. Ee, oğlum aşağı adam var dedim mi? Kral geldi. Allah ne oluyor lan? Oğlum ne yapıyorsun? Tamam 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 tamam. Çok güzel. Buradan zıplayarak falan vurabilir miyim ya? Hmm, bomba o zaman. Bomba zıplayarak atacağım ama gitmeyecek ya. Aha. Çok da yani kötü gitmedi ama yani atamadım tam olarak. Arkadaşını kurtarmaya gidecek veya arkadaşının kaldırması varsa ona kaldırmaya gidecek. Bilmiyorum ya. Tamam. Allah. O ne? Alamadım. Ya oy oy. Ne? Oha! Oğlum onu nasıl aldım? Çok değişik bir şekilde aldım da tamam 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 çok güzel. Ee, oğlum o ses ne? Vallahi olmaz. Bu ne? Lan ölsene oğlum. Bir dakika, bir daha sıkacağım. Oha lan ölmüyor adam. Hele şükür. Yemin ediyorum hele şükür lan. Adam ölmek istemiyor ya. Vallahi ölmek istemiyor kral. Tamam onu çektim. Etkinlik e, bir tane bot daha. E, alamadım. E, kit dönüyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oradaki botları alamayacağım da galiba. Can bastım o zaman ben. Şuradan bir bir dakika. Arkama biri mi geliyor? Şöyle uçtum o zaman. Ya oğlum yanlış hareket yaptım. Bir dakika. Şunları falan alamaz mıyım? Allah Allah Allah. Tamam tamam tamam. Bak sen şuna bak sen. Elemana bak. Bir dakika. Oğlum burada cover yok mu?
Don't give up.
Ya oğlum bak.
Your teammates can still recall you.
Ya ben burada cover var zannettim arkadaşlar. Ee, ya of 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 ya. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde geldim dedim mi? Adamlar var lan burada. Yine parti mi var lan burada? Oğlum üç kişiler. Yandık yandık. Dur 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 dur. Sağa geçecekler. Aha. Tam şimdi. Aha. Bu ne oğlum? Bunlar ne yapıyor? Parti mi yapıyor? Dans mı ediyorlar? Loot mu yapıyorlar? Hocam dans edelim. Nerede lan diğeri?
Diğer arkadaşları yok bunların. Hocam nerede? O ne lan? Oğlum bu adam ne yapıyor? O ne oğlum? Lan burada ne oluyor? Üç kişi parti yapıyor oğlum. Normal değil, yemin ediyorum bunlar normal değil arkadaşlar. Biz de dans edelim ya bir. Gel bakayım seni bir çekeceğim. Tamam. Çok güzel. Yani buraya gelmem daha mı iyi oldu, daha mı kötü oldu? Vallahi ben bilmiyorum ama arkadaşlar ben bir şey demeyeceğim. Maşallah sübhanallah diyeceğim. Adamlar da benzin bidonu ne geziyor oğlum? Adamlar yemin ediyorum Victor olmaya gelmişler buraya galiba adam. Hocam on beş saniye sonra. Hadi oğlum bize lootumuzu ver. Buradan bir A V M ver de oynayalım be. Hadi oğlum yaptım bu sporu vallahi ya. Seviyoruz zaten A V M'yi seviyoruz. Takipçilerimiz de seviyor zaten değil mi P U B G ya? Yaptın sen o ısmarladın bize ya. Hadi bakayım. Lan ne oldu bize bir anda? Yapma be, yapma be. Oğlum diyoruz takipçilerimiz seviyor diye. Oğlum ne oluyor lan? Oradan bir sesler geliyor. Bir dakika. Dur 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 dur. Lan birileri sıkıyor da. Hocam kim sıktı lan buradan? Şu an kimseyi göremiyorum. Aha. Allah, kill var. Çabuk çabuk. Tamam, beleş kill. Beleş kill. Baldan tatlıdır da. Lan onu çalamadım. Ay lider mi? Oğlum biz bunu almamış mıydık? Arabayla gelenler değil mi bunlar etkinlik yerinde iki kişi? Oha tamam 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 çok güzel. Aldım arkadaşlar bunu da. Oğlum bunu ikinci öldürüşüm de. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, ben şöyle hızlıca gidip bir onların lootuna baksam. Geldim. Tamam şimdi bunların bir lootundan. Bize bir hadi oğlum ya bir spor. Bir, bir güzel bir şey ver de oynayalım ya. Vallahi canım çekiyor. Ee, bu arada kaynak tabancasını alayım ya. Vallahi alayım. Lazım falan olabilir. Ama aldım bunu. O ne lan? Bir dakika. Çatıya çıkacağım. Allah oğlum. Ben neyi dedim? A V M veya A M R dedim. Oyun vallahi kucağımıza getirdi. Çok teşekkür ederim ama orada bir kill vardı. Oğlum bu Abaka'nın susturucu hali çok güzel ses değil mi ya böyle? Sanki dikiş makinesi gibi. Bir dakika. Aha bak bak. O ne lan? Kill hemen alın botça. Botçuk da. Ya oğlum arkadaki şimdi gelecek. Göstersene oğlum. Lan bu bot ne? Tam gelmiyor. Tamam. Burada oyalanıyormuşum gibi yap. Aha.
Adam dünyanın hatasını yaptı, yemin ediyorum. Kral yapmayacaktım da benim için iyi oldu. A M R'ye gidip şöyle alacağım ama. Şuralarda bir şeyler varsa yine alalım ama boş veriyorum ya. Boş verelim. Boş verelim arkadaşlar. En iyisi loot alalım şuradan biz. Bir A M R'mizi alalım. Sizler de seviyorsunuz zaten. Hadi oğlum. Ay kaç mermisi var? Teşekkür ederim de kral. Oğlum bunun mermisini sen nerede harcadın? Bana getirseydin ben harcardım ya. Vallahi arkadaşlar sizler seviyor, seviyorsunuz. Vallahi seviyorsunuz. beş ee, mermisi olmasına rağmen alıyorum. Vallahi sizler için alıyorum arkadaşlar. Lan o ne oğlum? Lan adam varmış ya burada, ben nasıl görmem oğlum? Vallahi nasıl görmem. Dur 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 dur. Adam vardı orada vallahi. Bir dakika, çatıya çıkamıyorum ben. Adam şeye bindi. Bir dakika. Ne yapıyor lan bu? Alacağım onu. Aha. Krala bak. Tamam, kara lanet, kara lanet. Lan adama bak ya, buradaymış ya. Ben de diyorum bir ses geldi ama ney bu? Oğlum ben kör müyüm yemin ediyorum ya. Vallahi körüm galiba arkadaşlar. Tövbe tövbe. Ay oğlum. Sen adamın dibisin yemin ediyorum. Of of. Lan oğlum A V M dedim, A M R dedim, inşallah buluruz dedim. Droplardan falan. Drop'a hiç gerek kalmadı. Adamlardan bulduk yemin ediyorum. Of fena oldu. Tamam çok güzel oldu vallahi. Buradan geliyorum arkadaşlar. Sizlere bir fişek atayım dedim. Fişeği de çok seviyorsunuz. Bu üstteki sandık ne bilmiyorum ama şuradan bir tane fişek ve sekiz x alayım dedim. Şu altı x'i çıkardım. Tamam. Şimdi geliyorum. Şöyle tüm izleyicilerim için pat diye attım arkadaşlar. Çok güzel. Ee, bu fişeğimin gelmesini bekleyeceğim bir yerde ama nerede bekleyeyim ben de bilmiyorum. Buraya bir yatıp beklesem. Öyle yatarak birilerini görsem. Ya çok mu açık gibi? Bayağı açık gibi ya bura. Çok açık. Şura nasıl? Bir, bir de oraya bir bakalım. Yok bura daha kötü. Vallahi bura daha kötü arkadaşlar. Eski yerimiz daha iyi gibiydi de. Ben en iyisi bu dura e, kulübede bekleyeyim. Biri var mı? Tamam yok. E, gelsin bakayım drop'umuz. Bir dışarı baksam nasıl olur? Kafamdaki niye geldi bilmiyorum ama. Şöyle ben bir fişeğime bakıyorum. Aha tamam. Çok güzel. E, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. Bir gidelim bakalım bakayım bana buradan neyi versin? Lan oğlum ne yapıyorsun sen? Lan oğlum, oğlum bu benim. Vallahi benim kral olmaz. Can bas. Can bas Burak. Sıkıntı yok oğlum. Adama bak ya. Oğlum diyorum bu benim. Bu benim diyorum. Adamlar anlamıyor ya.
Oy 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 oğlum. Aa bu ne? Uf, fena oldu. Yemin ederim. Çok tatlı oldu ya. Oğlum elli mermi ne? Ne diyorsun oğlum? Şaka mı yapıyorsun? Vallahi mi ya? Şakaysa söyler misin oyun? Bak adamla üzülmüş ya vallahi. Tamam. Şuradan bir kaldırmayı çekeceğim ama. Sonunda alabildim arkadaşlar. Oğlum ben direkt buradan gidiyorum. Adamlara bir gidelim ya. Bir vuruş falan yapalım en azından. Çok içimiz rahatlasın ya. Gidelim. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde buraya doğru geldim. Dedim buradan birilerini görebilirim dedim ve birileri sıkıyor. D P ile de kim sıkıyor bilmiyorum. Aha gördüm birini. Hocam. Ben niye böyle uğraşıyorum ki? Oo, orada kill varmış ya zaten. Şöyle geliyorum senin de kafanı. Pat! Ay, o ne öyle? Of, fena fena, yemin ediyorum fena, çok güzel. Bir dakika. Dur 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 şuradan. O adamları görebilir miyim de. Aha. Burada birini gördüm zannettim de. Ee, o ne? Oradan bir araba gidiyor. Bak bak bak. Ben şuna bak dedim de bu ne lan? Of, yedi bir tane. Canı yok ki. Canı yok. Adama bak sen. Şöyle. Hadi oğlum A V M ile. Tamam, bu da gitti arkadaşlar. Şöyle geliyorum drop'takini pat. Yedi bir tane. Ve bir tane daha. Ay. Fena. Yemin ediyorum fena. Ama onu çekemeyebilirim. O ne lan? Orada bir işaret gördüm zannettim de. Arkadaşlar onu çekemeyeceğiz. Çünkü adam şey yani. Coverlı yerde. Yok, o, o kalkacak arkadaşlar. O vallahi kalkacak. Ona yapacak bir şey yok ama onun tepesini alsam aslında daha mı avantajlı olurum gibi. Bir dakika. Şu an bir şeyler deniyorum ama arkadaşlar şu tepeye çıkacağım ben. Bir dakika. Buradan bir bakalım o zaman. Şöyle geliyorum. Kafanı bir göster bakayım kral. Kral bir göster bakayım. Ee, nerede lan bu? Yokmuş arkadaşlar adam. Yani bir yere gitti ama galiba orada hala. Ben tekere karbon mu atmışım bu arada? Tekere sıktım da. Yok arkadaşlar, bu bunu orada göremiyorum ben. Buna bir şey olmuş ama. Yani başka bir şey olmuş bu elemana. Aha lan. Mosin sıkıyor. Bir dakika kral bekle. Oo, göster bakayım daha. Ay yedi. Çok güzel. Ya basıyorum da adam fena sıkıyor bu arada.
Ama bir canımı topladım. Çok güzel. Bir daha bir gösterir misin bana? Böyle, böyle. Tamam. Bir daha. Hocam bak fena sıkıyor bu da. Göster bakayım. Hadi oğlum. Hadi oğlum, yaptın mı sporu ya? Vallahi ya oğlum göstersene be. Vallahi olacak iş değil bu. Aha. Arkadan kaçıyor galiba. Galiba aşağı indi de o. Yok arkadaşlar, onu biz vallahi kaçırdık dedim mi? Adam buraya geliyor. Kral, emin misin? Yok, vuramadım. Yok yok yok, o karşı tepeme geçti arkadaşlar. Olmadı. Yemin ediyorum olmadı. Aha gördüm. Ay bayağı yedi de nasıl ölmedi oğlum? O ne lan? Bir dakika A V M o zaman şöyle. Bir dakika bir daha. Ay bundan bahsediyorum. Of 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 fena. Fena, fena yemin ediyorum, çok güzel. Can basıyorum hemen. Oynayacağım ona zaten şu an artık kaldırması yok adamın. Ona artık bir çekelim ya. O artık aradan mı gitsin kral? Öyle geldim. Hemen bir şöyle bu adamı bir çekelim artık değil mi ya arkadaşlar? Öyle çektim, neyi varmış sende? Hmm, M G Muhsin oğlum sen delirmişsin yemin ederim. O ne? Hocam oradan kim sıkıyor? Bir dakika. Aha. Of yedi oradan, nasıl yedi bilmiyorum ama bir tane daha. Şöyle gelir mi sana? Yok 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 zor. Bir dakika. Kimseyi göremiyorum ama o ne? Bak sen şuna. Bu ne? Ha tamam arkadaşlar, bu botmuş botmuş. Tamam beleşkil severiz valla. Ee, şu adamı bir daha görebilir miyim? Alana biri gitti. Al ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Nereden sıkıyor? Bir dakika. Bir dakika uçacağım bir. Bekle. Kral arkadan arkadan gelmiş sinsi sinsi. Bekle sen bekle. Hocam ama açımız biraz fazla mı kötü gibi? Burada ortada kabak gibi ortada gibi hissediyorum. Niyeyse burada kendimi. Yok. Ee, yok arkadaşlar o göstermiyor da tam olarak yerini de ben de bilmiyorum. Ama galiba şurada. Orada değilse de aa gördüm şurada, bak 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 kafasını göstersin bakayım. Ay o ne? Gel buraya. Gel gel gel. Sen bir artık bir git ya. Vallahi sen bir artık gittin. Aa hareket etti. Gel gel gel. Tamam. Arkadaşlar hareket etti ya. Tek yedi hack dedi mi? Bu ne oğlum? Çok değişik bir isimmiş de. Mini A K.
Yok, onu alamadım da. Arkadaşlar o yakın mesafe gelecek bu arada. Onda D B S falan var bak. Hissettim arkadaşlar. Vallahi da hissettim. Ben geri eski yerime geçsem nasıl olur ya? Vallahi bence güzel olur arkadaşlar. Eski yerimizden şöyle göstersin de bir A V M'yi çekip kafasını pat diye alsam. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Gelme kral yakınıma. Nerede? Aha, gördüm gördüm. Bir daha bir göstersene sen bana. Göstermeyeceksen de. Oğlum alamadım. Bir daha bir göster. Kral bir daha gösterir misin? Susturucu için çıkarttım. Canavarın sesini açtım bak. Canavarın sesini açtım. Of of of. Vallahi da açmışım ya. O ne oğlum? Of. Fena fena, yemin ediyorum son iki adam kaldı. Şurada birileri falan var mı acaba? Ee, o zaman arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde şu adam bir daha göstersin. O ne lan? Oğlum o sis ne? Bir dakika, bir daha göstersin. Oha, onu yeseydi var ya çok güzel olurdu da arkadaşlar. Ee, o zaman son bir o adamın tepesine mi geçsem aslında? Bence güzel olabilir arkadaşlar. Ee, şura alan mı?
Marked a location.
Orası alan değil. Ee, burada nereye geçebilir? En fazla benim yanıma gelecek. Ay, ay, ay.
Help!
Bu ne oğlum? Lan bu ne? Lan oğlum sen ne ara geldin? Lan bu adam sabahtan beri bu, burada mı bekliyor? Adam burada pusuyormuş ya. Bu ne oğlum? Victor lan bu. Oha, adam çöktü, loot'a çöktü yemin ediyorum. Bu ne ya? Normal değil bu. yirmi beş kere yirmi altı kişilik bir hasar olan silahımız Abaka olmuş arkadaşlar. Yani A V M ile Abakan'la fena maçtı da. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani adam arkadan sinsi sinsi gelmiş. Acaba nasıl geldi ya o? Yani o evde pusuyor olabilirdi veya o eve balonla falan gelmiş olabilir arkadaşlar. Yoksa da sabahtan belli o ağaçta, yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Moralimizi bozmaya gerek yok. Sizler videoyu buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atıp ve abone olduğun için, ayrıyetten bir de bildirimleri de açtığın için sana çok teşekkür ediyorum. Sağda solda iki tane video var, onları da izlesen mükemmel. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Till the battle's won, till kingdom come.